Kadın kabadayı soyguncuyu bir sandalyeye bağladı. Ona ne olduğu belirsiz küçük bir hap yutmaya zorladı. Adam başta bunun bir ağrı kesici olduğunu sandı. Ama kısa süre içinde ağzı kurudu, vücudu ateş gibi yanmaya başladı. Kadın ardından onun gözlerini ve ağzını bantla kapattı. Peki bunu neden yapıyordu? Kadının adı Crystal'dı. Yerel bir süpermarkette çalışıyordu. O gün oldukça çekici bir iş arkadaşını egzersiz yaparken gördü. Kıskandı ve gizlice onu taklit etmeye başladı. Tam o anda adamın onu videoya çektiğini fark etti. Adam Crystal'la alay etti. Onu tuhaf biri gibi gösterdi. O sırada bir araba yanaştı ve içinden bir soyguncu indi. Crystal adamın yakışıklı olduğunu görünce hemen flört etmeye çalıştı. Ama adam onunla ilgilenmiyordu. Niyeti bambaşkaydı. Tam o sırada bir polis arabası önlerinden geçti. Bunu gören soyguncu paniğe kapıldı ve hemen dükkana girdi. Crystal ise polisin o yakışıklı adam olduğunu görünce çok heyecanlandı. Günlerce soyguncu saklanarak yaşadı. Tedirgindi. Crystal gizlice telefonuyla onun fotoğraflarını çekmeye başladı. O gece bu fotoğrafları kullanmayı planlıyordu. Ama beklenmedik bir şey oldu. Jenny onu fotoğraf çekerken gördü. Crystal korkudan telefonunu yere düşürdü. Polis adam telefonu kontrol etmek istedi. Tam o sırada acil bir çağrı aldı ve hızla oradan ayrıldı. Jenny olayı bırakmaya niyetli değildi. Crystal'dan telefonu zorla geri istedi. Fotoğraf galerisine baktığında içinde polis adamın birçok fotoğrafı vardı. Jenny bu durumu alaya aldı. Herhalde geceleri de gizlice yorganın altından bakıyorsun ona diyerek onu aşağıladı. Crystal utancından bir köşeye çekilip sessizce ağladı. Bir süre sonra kendini toparladı, üstünü başını düzeltti. Ama odaya girer girmez karşısında silahını doğrultan soyguncuyla yüz yüze geldi.